Selamün aleyküm arkadaşlar. Nazar insanı hayatta birçok noktada etkileyebiliyor. Bu kimi zaman halsizlikle vuku bulabiliyor, kimi zaman bir baş ağrısıyla. Acaba sizde nazar var mı? Nazarın etkilerini öğrenmek istiyor musunuz? O zaman gelin beraber nazar değmiş kişilerin beş ortak özelliğine bakalım. Nazarın olup olmadığını tespit etmek üzere çok sayıda belirti bulunur. Bu nazar belirtilerini şu biçimde sıralamak mümkündür ama öncesinde nazarın dinimizce çokça anlatıldığı ve asla batıl bir şey olmadığını da unutmayın. Nazar vardır ve nazara önlem alınması şarttır. Beğenerek, imrenerek veya kıskanarak bakılan şeylere nazar değer. İnsana, hayvana ve hatta cansıza da nazar değer. Nazar hastalık yapar, hatta öldürür. Kadınlara ve çocuklara daha çok tesir eder. Nazar haktır. Nazara inanmak günah değildir. Göz değmesi hakkında rivayet edilen hadisler nazarın hak ve gerçek olduğunu açıklığa kavuşturmakta ve nazara karşı yapılması gereken hususları da ortaya koymaktadır. Yani nazar bazılarının zannettiği gibi batıl bir inanç değil, hak ve gerçektir. Gelin şimdi beraber nazar değen kişilerin beş ortak özelliğine bakalım. bir. Nazar belirtilerinin en yaygını karşı konulamaz uyku isteği. Nazara maruz kalan insanlarda yoğun bir uyuma isteği vardır. Çok uzun zaman uyuyup gerçekte uykularını alsalar dahi uykuya şiddetli gereksinim duyarlar. Sabahları çok güç uyanırlar. Gün içinde boş bırakılırlarsa hemen uykuya dalarlar. Üzerinde nazar olan şahıs herhangi biriyle konuştuğunda onun da uykusunu getirir. Ne kadar heyecanlı bir konu anlatırsa anlatsın karşıdaki kişi esnemeye başlar. Telefonda dahi konuştuğu kişinin uykusunu getiren insanlar vardır ki bunlar yoğun nazara maruz kalan kişilerdir. iki. Çok sayıda eşyanın kırılması ya da bozulması. Üzerinde nazar olan kişinin çok sayıda eşyası kısa bir sürede bozulmaktadır. Uzun yıllardır kullanılan eşyaların bozulup kırılması bir yana, yeni alınan ürünler de bir çırpıda ciddi bir biçimde arızalanmaktadır. Bazı durumlarda kişinin kullandığı saat, telefon gibi dijital ya da mekanik araçlar da ortada ciddi bir sebep yokken normalden daha sık bozulmaktadır. Eski kuşaklar bu durum için nazarın eli değdiği her şeyi bozar ifadesini kullanmışlardır ki bu yargı kesinlikle çok doğru bir çıkarımdır. üç. Unutkanlık ve dalgınlık sıkça görülen nazar belirtilerindendir. Nazara maruz kalan kişi daha önceden çok iyi bildiği birçok şeyi hızlı bir biçimde unutmaktadır. Birçok örnekte kişi kendi telefon numarasını dahi hatırlayamamaktadır. Nazara maruz kalan kişiler sadece ezberledikleri Kur'an surelerini canlı biçimde hatırlamakta, Geriye kalan her şeyi unutma eğilimi göstermektedirler. Bu insanlarda çok iyi bildikleri konular hakkında hızlı cevap verme yeteneği ortadan kalkar, kendi isimlerini dahi sorulduğunda bir an durup beklerler, daha sonra cevap verirler. Nazara maruz kalındığını gösteren bir diğer detay ise farkında olmadan dalıp gitmektir. Kişi bir anda içinde bulunduğu dünya gerçekliğinden kopar ve iç alemine dalar. Birisi tarafından uyarıldığında ise hemen toparlanıp kendisine gelir. Ancak kendisine az önce ne düşündüğüne dair bir soru sorulursa cevabı hiçbir şey olacaktır. Gerçekten de nazara maruz kalan bireyin iç dalgınlığı anlamlı bir içsel davranış olmayıp sadece gerçeklikten kopmuş biçimindedir. dört. Takıntılı hale getirilmiş devamlı davranış kalıpları ve sözcükler. Nazar belirtileri içinde en kolay fark edileni kişinin sürekli aynı hareketleri tekrarlayıp durmasıdır. Son zamanlarda ortaya çıkmış bir el hareketi, tesbih, anahtarlık gibi eşyaları elden düşürmeme ve onlarla devamlı ritmik hareketler yapma, bir sözcüğe takılıp devamlı onu kullanma ya da bir şarkı nakaratını tekrarlayıp durma nazar belirtisi olarak kabul edilir. beş. Bıçak ve bunun gibi keskin aletlerden duyulan yoğun korku nazar belirtilerindendir. Günlük hayatta insanlar bıçak ve jilet gibi kesici aletlerden korkmamaktadır. Mutfakta ve normal işlerde çok rahat kullandığımız bu araçlar nazara maruz kaldığımızda bize çok korkunç araçlarmış gibi gelir. Nazara uğrayan biri bıçak gibi keskin araçlarla çalıştığında normal durumdan çok daha fazla ürküp korkmaktadır. Keskin aletlerden korkmanın yanı sıra ev hayvanlarından, karanlıktan ve yalnız kalmaktan korkmak da nazar belirtisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Aman dikkat edin, nazara maruz kalmayın. Bu kanalda duyacağınız her şey hayırdır. Hayırdır kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.